Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Buğra'yla Brawl Stars oynuyoruz ve dostluk maçı.
8. bölüm.
Aynen öyle. 8 bölüm oldu.
Gençler bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu sefer Mert'in haritalarına bakıyoruz.
Evet, bu sefer benim haritalarıma bakıyoruz.
İki tane de benim haritam var. Gençler bu arada ben 6000 kupa oldum ve bana BA çıktım. Yani bir destansı karakter çocuk.
Evet Buğra, o zaman bir göster bakayım arkadaşlara bir taraf değiştiriyorum. Ha, göster bakalım. İşte Buğra'nın bini.
B değil la, B B. Sadece B.
Ha, B tamam. Hadi taraf değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu videoya kaç like gelsin canım kuzenim?
Bilmem ki. 5 like ve üzeri. Tekrar hadi.
Evet. Bu sefer yorumlara ne yazsınlar?
Dur bak. Bu sefer yorumlara Mert'in haritası.
Evet, Mert'in haritası yazmayı unutmayın.
Aynen. Mert'in haritası. Berkoş.
Bir dakika, ben de Brawl Stars dondu. Hep böyle bir sorun yaşıyorum kardeşim.
Tamam.
Heh, tamam başladı, tamam.
Karşıma. Hadi gel. Aksesuar koydum. Burada yavaşlıyorsun. Bak gördün mü?
Ben de çimenliklere bakabiliyorum aksesuarlarımda. Görünmez.
Aynen. O aksesuar çok güzel ya.
Aa, ulan ne yapıyorsun?
Gençler B'nin birinci vuruşu leş gibi, ikinci vuruşu ise adamı gebertiyor.
Lan hayır, hayır ya. Hayır, hayır arkadaşlar ya.
1-0. Kanka ben topun yanında doğdum. Şansa gel.
Ulan keşke ben de o doğma yerine başka yere koysaydım ha. Nereye? Nereye?
1.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
Ya.
Evet, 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 evet.
Hayır hayır hayır.
Evet, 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 evet.
<laughs> Sen nasıl geçeceksin? Aa o da var. Sen nasıl geçeceksin?
Buradan geçeceğim kanka.
Hoppa, nasıl da soktu. Ve bu ikinci gücü şöyle. 3080 vuruyor.
Lan nereye gitsem takip ediyorsun ya.
Direkt bak.
Kanka bu sefer gidiyorum.
Hadi yavaşla, yavaşlamadı.
Hayır, gelme, gelme, git. Gelme, gelme üstüme, gelme.
Hop sen buradan geçeme ya.
Eyvah, şimdi ayvayı yedik arkadaşlar.
Ben koydum.
Hayır. <laughs> Vurma baba, bu ya bir vurma.
Hop.
Eyvah arkadaşlar, Buğra bizi öldürdü. Eyvah eyvah. Şimdi ayvayı yedik.
Goodbye.
Ah, başka kalede doğacaktım. Ah, doğmadım.
Ya oğlum maç bitti. Sen hala doğma ile ilgili mi konuşuyorsun? Gençler bu arada BA'yı ben çok seviyorum. Bayağıdır istiyordum. Çıktı. Ve aşırı güçlü bir karakter ve ben de çok iyi oynuyor.
Bana da bu arada Tara çıktı. Ben de hiç çıkacağını zannetmiyordum ama.
Kanka seninki gizemli.
Evet gizemli. Seninki de
Gençler biliyor musunuz bana hep destansı çıkıyor. 4 tane destansım var.
benim bir tane efsaneli çıktı, bir tane gizemli çıktı.
Kanka bir de bende gizemli var. O da Sprout.
Sprout mu?
Bu kanka değiştir.
Şimdi ne yapalım?
Aç işte bir tane haritaya kendi yaptın.
Şimdi kutuşma oynayacağız arkadaşlar. Roblox adını Roblox yaptım.
Hadi let's go.
Kanka yanımızda bir arkadaş olsun mu yoksa teke tek mi?
Teke tek.
Tamam kapattım. Hadi başlayalım. İkra yok değil mi? Arkadaşlar galiba baskın oldu. Buğra sesini kapattı, merak etmeyin. Buğra sesini aç. Emrediyorum. Gel lan buraya. Seni böyle öldürürüm işte. Tamam şöyle arkadaşlar. Buğra anne baskını mı? Buğra baskın mı? Buğra.
Baskın.
Ne baskını? Ben tam baskını mı?
Velet baskını.
Saldır robotum. Saldır. Ulan tam da işler yerine gitmişken be. Hayır, ultisini kullandı.
Robotuna yavaşlatma koydum. Hayır onu kırdı.
Ha ha.
<laughs> Tekrar yavaşla. Hayır kırıyor ya. Şerefsiz robot. Ama bayağı oyaladım ha.
Olamaz. Hayır, bunu yapmış olamazsın. Bunu yapma ihtimalin yok.
Demek ki varmış.
Nasıl yaptın lan hakikaten? Ana nasıl yaptın? Ben şöyle... Hayır hayır hayır. Işınlanacaktım az kalsın. Hayır, oradaki cevatalar benim. Hayır, benim onlar. Benim. Lan tam bir vursaydım var ya. Evet, kutuşma robotu geliyor. Kutuşma robotu geliyor.
Allah kesin ben kazanacağım.
Buğra'nın geliyor. Hayır. <laughs> Ay ben yedik arkadaşlarım.
4 seviyelik ve hala cüvetam geliyor.
Gelsin lan gelsin. Ne olacak gelsin. Buğra sen öldün mü lan? Hayır, bunu yapmış olamazsın. Hayır arkadaşlar yapıyor. Bu arada Minecraft'ta köy serisindeyim arkadaşlar. Galiba baskın arkadaşlar. Buğra konuşmadığına göre bir baskın oluyor. Buğra arkadaşlar konuşmazsa anlayın ki bu bir baskındır.
Baskın gitti. Tekrar ediyorum, baskın gitti.
Bu baskın nereye gitti lan?
Köye.
Köy mü? Ben...
Kanka bu arada sen kurban kesmeye köye geliyor musunuz?
Kurban Bayramı'nda mı?
Ha biz gidiyoruz.
Ama biz Ramazan'da gidemiyoruz kanka, okul var.
Hadi be.
Kanka Ramazan Bayramı'nda mı gidiyorsunuz yoksa kurbanda mı gidiyorsunuz?
Kurbanda.
Biz Ramazan'da da gitmeyeceğiz. Biz kurbanda gideriz aynen. Anneme izin verirlerse gideriz.
İnşallah gelirsiniz.
Evet.
Orada da vlog çekeriz kanka.
Aynen evet. Orada köy çekemeyiz yani köyde video çekemeyiz arkadaşlar.
Aynen.
İnternet yok köyde.
Yok aslında bir çekebiliriz ha. Bir türü var yani.
Hadi Buğra şimdi sen haritalarını göster bize.
Gençler bu arada oruç tutanların duası kabul olsun.
Evet arkadaşlar. Allah kabul etsin orucunuzu.
Kanka hadi hadi hızlı ya. Video 9 dakika falan oldu değil mi?
Bakayım arkadaşlar, yok 6 dakika.
Ha tamam hadi let's go.
Kanka sen yapsana, seninkini bekliyoruz.
Yok yok sen hepsini göster.
Ama ya bazıları kötü şimdi, sıcak bölge çok kötü arkadaşlar ama yine de oynayalım. Hayır.
Gençler bak daha yeni yeni çözdüğü için böyle yapıyor yani haritaları.
<coughs> Evet arkadaşlar.
Gençler bu arada kupa kasma videosunu istiyorsanız bu videoya 5 artı 5 artı. Gençler bu arada Mert'e 3000 kupa yapabiliriz.
Arkadaşlar Hamza'nın kanalını yeni üstte bırakıyorum. Aynen abone olabilirsiniz.
Benim olsaydı benimkini hep üste koyardık.
Aynen. Hamza'nınkini de üste koyuyorum kankam. Lan uf. Git lan şuradan.
Kanka bir çok güçlü ya. Ay ama harbiden de çok güçlü.
Kanka nasıl çok güçlü olabiliyor ya Allah'ım ya.
Ya bir çocuk he bir de.
Ne?
Ama arılarla ilgileniyor.
Bine Colt daha yakışıyor aslında ha, biliyor musun?
Yok bir çocuk.
Bir çocuk mu?
Evet.
Hayır, düşman sıcak bölgeyi ele geçirdi.
Hop. Koydum oraya balığı.
Hayır.
Hop.
Ya ateş etme ya oğlum, birazcık doldurayım zaten 6 ya, sen kazanıyorsun.
Tamam tamam tamam. La vurma.
Tamam kanka hadi isabet etmiyor.
Adam ha.
Hayır. Bak.
Ben biyim oğlum.
Hadi bana ateş etmeye çalışsana bir.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Mermi işlemiyor. Hayır, bir tane sıktı, tamam kaç.
Ya güç vuruşumu blokladı ya.
Hayır. Hayır.
Tamam gel gel diğer bölgeler sende. Ben şunu da ele geçireyim, bana yetiyor zaten.
Hey, arkadaşlar burada.
Oyunu bitiriyorum hadi vs vs oyunu bitiriyorum.
Hayır, bitiremezsin oyunu. Arkadaşlar yorumlara bitiremezsin Buğra yazın.
Hayır. Mert'in haritaları yazacaklar.
Evet, Mert'in haritaları yazın. Buğra ve Mert. Bu arada taş ve kaya ile sönmez bu savaş bitmez yazın yorumlara. Videoya çıkaracağız.
O kadardır diyorsun videoyu çıkartmıyor.
Kanka daha o güzel şey yapmıyor ki. Oo, helal olsun lan, arkadaşım çok iyi ateş etti.
O senin gölgen. Arkadaşın değil ki.
Tamam işte, gölgem çok iyi hareket ediyor. Lan sen nasıl oldu ya?
Biliyorum.
Of, başlayacağım ama ya.
Bitti. Daha haritan var mı kanka?
Yok kanka, bu kadar. Bir tane elmas kapmaca haritası yapıyordum ama maalesef yapamadım.
Okey. Tamam bende sıra. Çık oradan.
Evet arkadaşlar, şimdi Buğra'nın haritalarına bakacağız.
Oha lan video zor zor bitecek ya belli ki.
Hadi bakalım. Davet gönder.
Yani kolay bitecek.
Evet, ben hangi karakteri seçeyim?
Açıyorum haritamı. Açtım. Olamaz.
Oha! Olamaz. <laughs>
Yani çok gıcık bir harita. O yüzden olamaz.
Kanka kaç tane haritam var?
2. Bir tane daha var o kadar.
Hadi hadi hazır da. Benim 3 tane var. 3 tane yapabildim anca. Brian. Ya oğlum hep kol seçiyor ama ya.
Kanka neden biliyor musun? Ben başladım bile bak. %2 oldu, %3, %4.
Ama çıkamıyorum ben buradan.
Kanka orada hani vanil gibi şeyler var ya, onları kırabiliyorsun.
Kanka o arkadaşlar çakala bakın ya. Buraya şeyler koymuş. Kendine gizli koymamış.
Kanka burada Colt veya Brock gireceksin. Duvarı kırman lazım.
Kanka kıramıyorum ya.
Ben kırıyorum duvarı.
Of maalesef arkadaşlar kıramıyorum. Kaybedeceğim galiba.
Kanka hadi hadi daha bir bölgeyi ele geçirdim. Aa sen de mi geldin? Hoş geldin.
Yaklaşamaz ki, yaklaşamaz ki. Lan hayır ya, ama hile yapıyorsun.
Ben yaklaşıyorum.
Bana ne? Kendi bölgemdeyim ben şu an. Sana zarar vermiyorum ki. Arkadaşlar oyunun amacı zaten zarar vermek çünkü kazanmam. Oyunu ben kazanmalıyım. <laughs> Gölge.
<laughs>
Kanka gölge niye gelmedi?
Ulti. Ulti atınca.
Ha ha ha, ben hem mermi işlemez Mert. Polat Alemdar. Teknolojik Buğra beni öldürdü.
Teknolojik Buğra. Gençler sonraki videoya da teknolojik Buğra yazmayı unutmayın.
Sonraki videoya ama lan şimdikine değil.
Aynen. Sonraki videoya. Kanka buraya alt yazı koy. Sonraki videoya ünlem. Ünlem. Değil mi? Allah ben kaçar. Bak gördün mü, kaçabiliyorum. Oh my god.
Evet. Arkadaşlar biz oruç tutuyoruz Buğra'yla.
He, oruç çok kolay bir şeymiş lan. Ben küçükken tutamıyordum.
Ben birinci gün
Allah!
kanka şu an hiç susamadım.
Kanka baksana ne yapıyorsun? Kanka dur bir ulti kullanma, ulti kullan.
Akşama kadar böyle. Kullanırım lan, sana ne?
Bak kanka şu turuncuları kırabiliyorsun, gördün mü?
Ha ha, ben şuraya gideyim de Buğra'dan biraz uzaklaşayım.
Tamam ben de buraya ele geçiririm. Yalnız beni öldürmen lazım ha. 2'de 1.
Kanka ölmüyorsun, ben ne yapayım?
Yoksa ben burayı aldım bu oyun bitiyor yani.
Ölmüyorsun ki. Ölmüyorsun ki.
E ben ölümsüzüm. Deadpool'um ben. Vay.
Öldüreceğim seni.
Hayır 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 hayır.
Tamam kazandın ya. Şerefsiz kazandın.
Ya sal işte oğlum ya. Her türde kazandım.
Şerefsiz kazandın işte.
<laughs> Kuzen kuzen öyle demez ama. Hayır.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Aa, oha! Tara ağladı, gördün mü yeniliş animasyonunda?
Özür dilerim kanka az önce şerefsiz dediğim için.
Şu an. Kanka bak bu sefer çok gıcık bir harita yaptım. İsmi de Gıcık olsun.
Bu.
Gıcıko.
Özür dilerim buğra az önce dediğim için.
Tamam. Duydum kanka.
Tamam arkadaşlar.
Kanka baksana Gıcıko bir harita. Gıcıko.
Evet hadi bakalım başlayalım canım.
Gıcıko. Benimki de kuşatma. Bal peteğim. <laughs>
Arkadaşlar çocuk ne kadar akıllı ya. Bean'i seçmiş.
B, B, sadece B.
Mr. Bean.
<laughs> B var ya İngilizce'de B arı demek. İşte B, A. İ'nin anlamını pek bilmiyorum da.
Kanka senin canın nasıl gitti öyle be? Hiç ateş etmedim.
Vallahi sen götürdün kanka. Ana civata hiç çıkmıyordu lan. Berabere kuşatma yok kanka çünkü civata alamadık ki neresine kuşatma olsun.
Ben bir tane civata aldım en azından kanka.
Vallahi ben de aldım da onu. Şurada da civata var, ben alacağım.
Kanka görüşürüz, hadi kolay gelsin.
Yes.
Lan!
İşte Bora.
Kutuşma. Allah kahretsin. Ne oluyor?
<laughs> Benim bölgeme girdi. Benim bölgeme girdi.
Tamam arkadaşlar, Buğra'nın kutuşma robotu geliyor. Git ya önümden bir çekil.
Şuraya koydum. Şöyle bir.
Şu civatayı... Oha burada civata varmış lan. Bizden gizliyorlar.
Aynen kanka oralarda çıkıyor. Bak.
Hayır.
Bir sürü ışınlanma var.
<laughs>
Hayır o civata bende.
Hayır o civata.
Elleme ona.
Tövbe estağfurullah ya. Nereye?
Kanka ben böyleyim. Elleme lan onu.
Evet. Hayır. Kutuşma robotu geliyor.
Evet.
Hayır. Hayır hayır.
Allah. Robot bana girdi. Ha tamam düzelttim.
Tamam hadi hadi gel. Nerede o robot? Hayır. Hayır.
Ya ben ne yapayım?
<laughs> Arkadaşlar yanlış yere gittik salak gibi.
Ay.
Git lan şuradan. Hayır. Ya arkadaşlar böyle bu kadar da şans olmaz. Şey robotun gitti yalnız. Şey robotun gitti yalnız.
Ben de oğlum dalga geçiyorum ya ben şu an. Var ya gençler dün beraber maç atıyorduk tamam mı? Ben o kadar fazla yendim ki Mert şöyle yeter ulan diyerekten çıktı oyundan, o kadar sinirlendi ki sinirini bozdum be.
Kanka o kadar sinir ediyorsun ki ama. Sürekli kazanıyorsun.
<laughs>
Ben ne yapayım kanka, sürekli kazanıyorsun. Neyse sen şaka yapıyorum zaten. Oyunun amacı kazanmak zaten.
Harbi oyunun amacı kazanmak, neden kızıyorsun?
<laughs> Şaka. Kanka niye söylesin? Niye söyledin?
Bak bu sahneyi keserim he, koymam.
Ya neden?
Şaka şaka. Hadi bitti mi harita?
Kanka daha yok haritam. Video kaç dakika oldu?
15 dakika.
Oo, son bir kere daha atalım, şaka yaptım.
Evet şimdi normal bir maç atalım mı? Dostluk maçı değil.
Tamam. Sen de çık oradan.
Tamam.
Kral Ali oyunda gençler, yani bizim diğer kuzenimiz, Hamza kuzenimiz.
Kanka beni davet etmeden hemen şey yapmamız gerekiyor. Hadi davet gönder.
O zaman bir tane daha sit göllerde oynayalım. Bitsin video.
Hadi bakalım. Arkadaş.
Biz Mert'le gençler oynuyorduk tamam mı? Mert bir kupa düştü. Ama o kadar da değil.
Aynen çok da kupa düşmedi.
Oğlum bir kupa bir var ya şey yapmıyor ya. Kutu kıramıyor. Leş gibi kırıyor.
Kanka şu an benim en yüksek karakterim Colt. Rütbesi çok yüksek.
Bir de benimki bir seviye ha. <gasps> Benim 200 tane güç puanım vardı. B'ye vereceğim.
Kaç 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 kankam.
Iron Man geber.
Kaç kankam.
Almıyorum, sen gelince alırım.
Tamam kanka zaten bir tane var. Hayır. Düşman geliyor.
Gördüm, kör değilim.
Hadi hadi çabuk.
Darlıyorum onu, tamamdır.
Tamam onu ben aldım.
Kanka dalma dalma dalma.
Lan.
Kalkanlı adam var.
Oh, az daha ölecektim var ya. Hayır. Hayır. Git buradan.
Ya birbirinizi öldürdünüz.
Ulan.
Nasıl başardınız lan değişikler?
İki Colt birbirini öldürdü arkadaşlar. Tamam öteki Colt elendi hemen.
İki kol. İki Colt bir araya gelmemeliydi. Hadi be, doğmadın gitti kardeşim. Al sen de onu. Abi geliyor. Oo, Leon var, Leon var. Görünmez Leon.
Kanka nasıl anladın?
Kanka burada çatışma oluyor. Görünmez Leon. Ya. Neredesin lan? Görünmez Leon. Adeta teknolojik Leon.
Şurada şurada. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır ya.
Hayır. Oğlum daha yeni doğdun hemen öldün be. Nedir?
Kanka Edgar arkadan saldırdı.
Güm. Güm.
Kaç.
Güm.
Hayır. Hayır ölme. Ölme. Aferin. Kanka çok iyisin. Çok iyi.
Ben ölmem, öldürürüm.
Helal olsun. Buğra bir şarkı söylesene. <laughs>
Hayır hayır kanka şey. Kanka yorumlar kapanı. Nerede lan Leon? Çok iyi vurmadım mı? Bak şurada adam. Şurada. Sıktığım çalıda. Gördün mü?
Aynen öyle.
Bitti maç.
Oha ben öldürdüm hem de. Yani dünyada yapılmayan...
Hadi gençler bugünlük de bu kadar olsun ya o zaman.
Aynen, umarım videoyu beğenmişsinizdir kardeşlerim.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir.
Bence gitmiştir ya. Benim eşim giderdi.
Aynen, çok eğlenceli oldu bence.
Aynen.
Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Gençler, Allah kabul etsin oruç tutanları.
Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Herkese iyi Ramazanlar.
Bay bay.